Yani Caitlyn siz ne olduğunu anlamadan, can çalamadan bir anda düşürmeyi başarabilir.
Evet. Yani tabii fırtına biçen sayesinde işte o tam kafadan yükleri birikince böyle bir saniye bekleseniz zaten fırtına biçen pasifi de geliyor.
Fab'la Armut arasında yine bir takas. Armut'un üzerinde yükler birikti. Şimdi Fab kendine doğru çekiyor. Ultisini kullandı ama Armut'tan güzel kronometre.
sıfırlanmadı. Devam edecek tekrar.
Sıfırlanmadı, devam edecek. Yalnız Armut orada Fab skorunu almayı başardı. Şimdi yalnız Selin orta koridorda yakalandı. Japonya'da kaldı skor. Ve üst koridordan da skor sesi de gelmemiş. Çok ilginç. Armut tek başına bir de PBD skorumu alacak. İnanılmaz. PBD skorunu da çıkardı. Kaori'nin üzerine doğru gidebilecek herhangi bir eşyası var mı? Sıçrasının gelmesine o kadar az var ki gerek bile yok.
Ulti geldi bu arada. Bir kere daha Armut'un peşindeler. Armut oradan çıkabilecek mi? Şansını deniyor ama bir sürü ultiler arka arkaya. Şerif'ten gelen bir kronometre ama Armut! Armut orada ölmesine rağmen skorları getirdi bize. Baron'a gidiyoruz.
Alın size global böyle işte.
Yok, Armut'un ışınlanı var yalnız. Çok güzel pozisyonda XX sıçra. Şimdi içeri girecekler.
Durdurdular.
Yalnız durdurmayı
Yok ettiler. Yok ettiler.
Closer tarafından parçalarına ayrıldı.
Gidiyor, gidiyor, Gidiyor.
Aşağıdan gitti. Armut bu maçın sonunda böyle bir son yakışır. Armut bitirecek. Armut bitirecek. Royal Youth tarihinde ilk defa Türkiye Büyük Finalinin şampiyonu.
Yani bu kadar fazla yetenek gücü odaklı şampiyon varken de kendini ufak da olsa bir korumaya almayı çalışmış. Armut.
Şimdi yerine sabitlenen bir Ragnar var. Ragnar ultisini kullanmak zorunda kaldı. Kızılavuzu da kullanıyor. Sıçrası var. Sıçraya attı ama Armut bunu önceden tahmin etti. Birebir de skoru alıyor Armut. Ragnar'in.
Yerini ya da
şimdi Sancak kombosu tuttu. Fab geliyor. Birazdan da Mega'ya dönüşecek. Fab'a doğru mu kaçacak Closer? Sersemlet de geldi. Jace de geldi.
Sıçra farkı.
Ters tarafa düştü.
Mega geliyor. Mega geliyor.
Closer almayı başaracak gibi gözüküyor.
Geliyor, yetişecek
Closer skoru gelmedi. Closer skoru da gelmedi. Armut bu çılgın Mut diyecektin herhalde.
Yani görmeyi düşünmeyeceğimiz bir pozisyon aslında ama Orome bir şekilde kaybediyor ya.
5. maçta da Kör Renekton seçmezsin değil mi? Ama işte.
Evet.
Seçmez.
Ama Armut.
Ama Armut.
Peki.
Neredeyse alıyordu.
Hiçbir şey olmayacak.
Hala sıçrası var bu arada. Armut döver, bunu döver, bunu döver. Bravo Armut, öldün ama.
Abi şansa bak. Ya Orome'nin şansına bakar mısınız ama?
Gördü sanırım.
Deneyecekler.
Deneyecekler ama Snowflower da deneyecek. Bir kişiyi sersemletti. Karzi içeride. Karzi'yi alabileceğiz mi? Çok az can.
Karzi
Evet. Humanoid de sıraya girdi. 2'de 2 var. 2 taşıyıcıyı aldık. Orome'yi de aldık. Üçüncü skor geldi Bolulu'dan. Karşında bir kişiyi bile kaybetmedik. Şimdi Hecarim'i alacağız. Shadow da sıraya girdi. Teker teker gelin, böyle gelin.
En az bir inip var.
En az inhibitör çıktı. En az.
Ve Baron gidiyor. Tek umut belki de burada Robin'in ultiyle
Daha önce yaptı.
yapacağı hamleler.
Daha önce yaptı. Sezon içinde kazandıkları Papara Supermassive maçını öyle kazanmışlardı.
Daha önce yaptı.
O bunu biliyor Papara Supermassive, savaş başlatıyorlar. Bolu içeri girdi, ulti istediği gibi gelmedi.
Oo, Sion!
Sıçrağı cevap verdi ama Armut!
Armut!
Armut ne yaptı? Armut tek bir ultiyle Five Ronin'in şampiyonluk umutlarına adeta freni patlamış bir tren gibi çarptı.
Yukarıda olay var. Redbird ufuk kılıçlarını pek atamıyor ama yani burada tek başına Armut güzel kaçtı.
Oynar ya Armut buraya.
Armut biraz daha hayatta kaldı.
Vallahi oynadı.
Çok güzel.
Oynadı be!
Armut skor aldık.
Oynadı.
Oynadı!
İki skor birden. İki skor birden.
At sıçrayı anca kaçarsın.
Aferin İrfan, aferin İrfan.